Biliyorum. Sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet. Sen ölümüm, kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında. İnan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk, kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unutmuşum seni bir başkasını sevdiğini? Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Başla, bir daha tekrarlanmaz hiçbir. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle. Tek de kolay değil gerçi Alışırım Seni yalnız düşlerde okşamaya bunun verdiği mutluluk da az değil ki Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa Sensizliğin bir adı olur Bir anlamı olur belki İnan belli etmem Seni hiç rahatsız etmem Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım. Onu okuma. Çarşamba günleri